Merhaba TechInsights kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fahri. Bugün yapay zekanın geleceğine, özellikle de iki bin yirmi beş yılında hayatımızı nasıl şekillendireceğine dair heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Yapay zeka artık yalnızca bir bilim kurgu hikayesi değil, hayatımızın her alanında karşımıza çıkmaya başladı. Eğitimden sağlığa, iş dünyasından eğlenceye kadar her alanda büyük bir devrim yaşanıyor ve bu devrimin itici gücü de yapay zeka. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız sağlık sektörü. Sağlığın, yapay zekanın en büyük etki yaratacağı alanlardan biri olduğunu söylemek yanlış olmaz. iki bin yirmi beş yılına kadar yapay zeka destekli sistemlerin tıp dünyasında tam anlamıyla bir standart haline gelmesi bekleniyor. Özellikle hastalıkların erken teşhisinde kullanılan algoritmalar sayesinde kanser, diyabet gibi hastalıkların tedavisinde başarı oranı artacak. Yapay zeka, doktorların milyonlarca hastanın verilerini analiz ederek hastalıkları daha erken evrelerde tespit etmesine yardımcı olacak. İlaç geliştirme süreci de yapay zeka ile hızlanacak ve maliyetler düşecek. Yapay zeka destekli sistemler, yeni ilaçların geliştirilmesi ve test edilmesi sürecini otomatikleştirerek hem zamandan hem de maliyetten tasarruf sağlayacak. iki bin yirmi beş yılında sağlık hizmetlerinin çok daha hızlı, etkili ve kişiselleştirilmiş bir yapıya kavuşacağını söyleyebiliriz. Yapay zekanın dönüştüreceği bir diğer önemli alan da eğitim. Geleneksel eğitim sistemi her öğrencinin bireysel ihtiyaçlarını karşılamakta yetersiz kalıyor. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde yapay zeka sayesinde her öğrenciye özel eğitim programları oluşturmak mümkün olacak. Yapay zeka destekli sistemler, öğrencilerin güçlü ve zayıf yönlerini analiz ederek onlara en uygun öğrenme materyallerini sunabilecek. Sanal gerçeklik ve yapay zekanın birleşimi sayesinde sınıflar çok daha etkileşimli hale gelecek. Öğrenciler dünyayı sınıflarından çıkmadan keşfetme imkanı bulacak. Bu da öğrenmeyi çok daha eğlenceli ve akılda kalıcı hale getirecek. Yapay zekanın etkisi, iş dünyasında da kendini fazlasıyla hissettirecek. iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde şirketlerin yapay zekayı karar alma süreçlerine dahil ederek daha hızlı ve doğru sonuçlar elde ettiğini göreceğiz. Yapay zeka, büyük veri analizi ve tahminleme konusunda inanılmaz yeteneklere sahip. İnsan-makine işbirliği artacak ve daha fazla iş verimliliği sağlanacak. Yapay zeka, tekrarlayan ve sıkıcı görevleri üstlenerek insanların daha yaratıcı ve stratejik işlere odaklanmasını sağlayacak. Yapay zeka bazı işleri ortadan kaldırırken aynı zamanda yepyeni iş alanlarının ortaya çıkmasını sağlayacak.
Geleceğin sokaklarında bizi nelerin beklediğini hiç merak ettiniz mi? iki bin yirmi beş yılında otonom araçlar artık yalnızca bilim kurgu filmlerinde değil, günlük hayatımızın bir parçası olacak. Sürücüsüz araç teknolojisinin hızla gelişmesiyle birlikte iki bin yirmi beş yılında yollarda çok daha fazla otonom araç görmeyi bekleyebiliriz. Bu araçlar gelişmiş sensörler ve yapay zeka algoritmaları sayesinde çevrelerini algılayabilecek, trafikte güvenli bir şekilde ilerleyebilecek ve hatta park yeri bulabilecekler. Siz de yolculuklarınız sırasında direksiyon sallamaktan kurtulup kitabınızı okuyabilecek, müzik dinleyebilecek veya sevdiklerinizle sohbet edebileceksiniz. Otonom araçların yaygınlaşmasıyla birlikte trafik kazalarının azalması ve yakıt tüketiminin optimize edilmesi hedefleniyor. Yapay zeka, insan hatalarını ortadan kaldırarak trafikte güvenliği artıracak ve daha akıcı bir trafik akışı sağlayacak. Yapay zekanın yükselişiyle birlikte akıllardaki en büyük soru işaretlerinden biri de iş gücü üzerindeki etkisi. Evet, otomasyon sayesinde birçok sektörde verimlilik artışı yaşanacak ve bazı işler kaçınılmaz olarak makineler tarafından devralınacak. Ancak bu durum yeni iş alanlarının ve mesleklerin ortaya çıkmasına da kapı açacak. Yapay zeka teknolojilerini geliştiren, uygulayan ve denetleyen kişilere olan ihtiyaç artacak. Veri bilimciler, yapay zeka mühendisleri, robot teknisyenleri gibi yeni meslekler daha da popüler hale gelecek. Önemli olan bu değişime ayak uydurabilecek şekilde kendimizi geliştirmek. Teknolojiye ayak uyduran, yeni beceriler öğrenen ve yaratıcılığını kullanan kişiler için gelecekte de birçok fırsat olacak. Yapay zeka, yalnızca büyük resmi değil, aynı zamanda gündelik hayatımızı da derinden etkileyecek. iki bin yirmi beş yılında yapay zeka destekli cihazlar ve uygulamalar hayatımızın her alanında olacak ve bize daha önce hayal bile edemeyeceğimiz kolaylıklar sağlayacak. Örneğin, akıllı ev sistemleri daha da akıllanacak. Evlerimizdeki cihazlar birbiriyle konuşacak, ihtiyaçlarımızı önceden tahmin edecek ve hayatımızı kolaylaştıracak. Kişisel yapay zeka asistanlarımız randevularımızı ayarlayacak, seyahat planlarımızı yapacak ve hatta alışveriş listemizi hazırlayacak. Yapay zeka tercihlerimizi öğrenecek ve bize en uygun ürünleri, hizmetleri ve deneyimleri sunacak. Yapay zekanın potansiyel faydaları kadar beraberinde getirdiği etik sorunlar ve riskleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Yapay zekanın karar alma süreçlerinde yer alması, özellikle ön yargı ve ayrımcılık gibi konularda etik sorunları beraberinde getiriyor.
Yapay zeka sistemleri eğitildikleri veriler kadar objektif olabilirler. Eğer bu veriler önyargılı ise, yapay zeka da önyargılı kararlar verebilir. Bu nedenle yapay zeka sistemlerinin adil, şeffaf ve hesap verebilir bir şekilde geliştirilmesi ve kullanılması büyük önem taşıyor. Siber güvenlik tehditleri de bir diğer önemli konu. Yapay zeka sistemlerini siber saldırılara karşı korumak ve veri güvenliğini sağlamak için güçlü güvenlik önlemleri alınması gerekiyor. iki bin yirmi beş yılında kişisel yapay zeka asistanlarının hayatımızda çok daha merkezi bir rol oynadığını göreceğiz. Bu asistanlar yalnızca birer görev yönetim aracı olmaktan çıkıp, sağlıktan finans yönetimine, eğitimden eğlenceye kadar hayatımızın birçok alanında bize yardımcı olacak. Sağlık durumumuzu takip edecek, ilaçlarımızı zamanında almamızı hatırlatacak ve hatta doktor randevularımızı bizim adımıza ayarlayabilecekler. Finansal durumumuzu analiz edecek, bütçemizi yönetmemize yardımcı olacak ve yatırım tavsiyelerinde bulunabilecekler. Kişisel yapay zeka asistanları hayatımızı kolaylaştırmakla kalmayacak, aynı zamanda daha bilinçli kararlar vermemize de yardımcı olacak. Yapay zekanın yaratıcılık gerektiren alanlarda da insanlarla işbirliği yapmaya başlayacağını düşünmek heyecan verici değil mi? iki bin yirmi beş yılında yapay zeka destekli sanat ve medya üretiminin arttığını göreceğiz. Yapay zeka, besteciler, yazarlar, ressamlar ve tasarımcılar için yeni birer araç haline gelecek. Müzikte yapay zeka bestecilerle birlikte çalışarak yeni melodiler ve armoniler yaratabilecek. Edebiyatta yazarlara ilham vererek yeni hikayeler ve karakterler oluşturmalarına yardımcı olabilecek. Tasarımda ise yenilikçi ürünler ve yapılar tasarlamak için kullanılacak.